Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu bıcır da yanımda. Kendi başına hiç durmasını sevmiyor. İlla yanında birisi olması lazım. Ne yapıyorsun? <laughs> Aşkım benim ya, vallahi git. Hadi içeri, içeri git abi, içeri. Bak elimi ısırıyor pis. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bugün size spor yiyecekleri göstereceğim. Ben diyetimde ne yiyorum, ne içiyorum. Peki diyette tatlı çektiği zaman canım ne yapabilirsiniz, ne yiyebilirsiniz? Onları biraz göstereceğim arkadaşlar. Yiyeceklerin fiyatlarını size söyleyeceğim. Ondan sonra da arkadaşlar göstereceğim nasıl yaptığımı. İlk önce arkadaşlar bu. Bu nedir? Reiswaffel arkadaşlar. Türkçesini ne diyorlar bunun? Mısır gevreği diyorlar. Ondan sonra pilav gofreti diyorlar. Bilmem ne diyorlar. Ama bu gerçekten diyette çok iyi gerçekten de tavsiye ederim. Tok tutuyor arkadaşlar gerçekten. Böyle canınız mesela ıvır zıvır yemiyorsunuz ya mesela. Cips olsun, olsun, bu olsun. Onun yerine bunu yiyin mesela. Hem kuru olduğu için sizi tok tutacaktır. Ben bunu tavsiye ederim. Alın arkadaşlar. Bak ismini de şöyle Reiswaffel diye geçiyor. Zaten bilirsiniz ne olduğunu. Yani yoğurdumuz var arkadaşlar. Bu da çok sağlıklı bir yoğurt. Yağ oranı gerçekten çok düşük. Bunlara zaten dikkat etmeniz lazım. Nasıl yağ oranı olsun, şeker oranı olsun. Ondan efendime söyleyeyim. Bu protein olsun. Bunların hepsine dikkat etmeniz lazım. Mesela bu yoğurtta protein oranı yüksek. Yağ oranı ise düşük. Zaten bizim için de en önemlisi yağ ve şekerin düşük olması arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi diyet yaparken hani bunları çok, bu dört noktaya iyi dikkat etmeniz lazımsınız benim dediğim gibi. Yani şeker olsun, yağ olsun, baharat, tuz. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar bunlar hepsi zaten kilo verirken olsun, diyetteyken olsun hepsi zararlı. Çünkü sizi diyorum ya engelleyeceksiniz. Yani daha çok kilo almaya başlayacaksınız. Gerçekten bunlardan uzak durmanız lazımsınız. Tabii ki de tuzu günlük 5 gram alabilirsiniz. Ama fazlası zararlı arkadaşlar. Çünkü vücudunuzda su birikecektir. Su tutacaktır. O yüzden tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şeker de olsun, tuz da olsun. Çünkü siz mesela diyelim fazla karb aldınız. Fazla karbı da eğer spor yapmadığınız zaman da harcayamadığınız zaman ne oluyor arkadaşlar? Vücutta size yağ olarak geri dönüyor. Yağ olarak depolanıyor. Bu da sizin istemediğiniz bir şey. O yüzden iyi dikkat etmeniz lazımsınız. Karp ne oluyor? Pilavı olur, mercimeği olur, fasulye, nohutusuymuş, ekmeğisiymiş. Bu tür şeyler yani biliyorsunuz yani baklagiller. Bunları diyetteyken tabii sıfır almayacaksınız. Alacaksınız, onu da yiyeceksiniz ama fazla kaçırmayacaksınız. Yani onu da diyorum ya, iyi dikkat ederseniz gerçekten iyi bir kilo vereceksiniz. Ona da inanıyorum. Çünkü kendimde denediğim için biliyorum arkadaşlar. Ama tabii kas yapacağınız zaman da diyorum ya hani karpı hiç kesmeyin. Çünkü gerçekten karpı zaten sporda harcadığınız için.
Kasların da ihtiyacı var. Yoksa kaslarınız bu sefer de karb, hani aldığınız enerjiden değil de kaslarınızdan enerji almaya çalışır. Bu sefer de sizi hani kaslarınız büyüyeceği yere küçülmeye başlar. Bu da sizin istemediğiniz bir şey. O yüzden iyi dikkat edin arkadaşlar, tamam mı? Elma. Bak gerçekten elma meyve olsun ya, elma olsun fark etmiyor işte ya. Hangi meyve olursa olsun. Gerçekten meyve çok önemli arkadaşlar. Çünkü sindirim sistemi için çok önemli. Yediğiniz şeyleri çabuk dışarı atabilmeniz için çok iyi. Hem canınız mesela tatlı bir şey çektiği zaman mesela elmalardan bastırabilirsiniz. Tavsiye ederim yani arkadaşlar. Yani elma gerçekten diyette olmazsa olmazı gerçekten. Yani tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten yiyin. Yani bunu alın mutlaka. Mantar. Mantar arkadaşlar gerçekten diyette olmazsa olmazı. Niye derseniz çünkü lif açısından çok yüksek arkadaşlar bunun lifi. Yani sizi gerçekten bu diyet döneminde tok tutacaktır. Çabuk acıktırmayacaktır. O yüzden gerçekten mantar tüketmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Hem protein açısından olsun hem diyet döneminde size tok tutacaktır. Yani protein açısından da yüksek bu. O yönden gerçekten diyorum tavsiye ederim. Sporcular olsun, kas yapmak isteyen kişiler olsun, diyette olan kişiler için gerçekten gerçekten ama gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar mantarı. Bu arada da bunlar 1.99 herhalde. Rewe'den aldım arkadaşlar. Yumurta arkadaşlar. Yumurtayı zaten çoğunuz biliyor. Yani çok faydalı. Bunu diyorum ya arkadaşlar, diyet döneminde de bunu alabilirsiniz. Gerçekten protein açısından yine bu iyi. Tok tutacaktır sizi. Ve bunu gerçekten bütün gelen diyebilirsiniz. Suda haşlayıp da yağda da yiyebilirsiniz. Yani yağda dediğim de yani tavada yani. Cisinin yerine de yağ koymuyor. Ben mesela bunu tavada yaptığım zaman yağsız yapıyorum. İçine domates ekliyorum, cacık ekliyorum, biber ekliyorum, mantar ekliyor. Yani biraz kendinizi süsleyin o diyorum ya. Bunu mesela bazen şöyle oluyor arkadaşlar. Gerçekten bunu sürekli böyle yediğin zaman bıkkınlık geliyor. Yiyesin gelmiyor. Bir yerden sonra bıkkınlık geliyor çünkü. Gına geliyor bunu yemekten. O yüzden de ne yapacaksınız? Yediğiniz şeyleri süsleyeceksiniz biraz. Biraz ondan, biraz ondan, biliyor musun? Hani keyif alman lazım arkadaşlar bunu yaparken. Hani bıktıracak hale getirmemeniz lazımsınız. Gerçekten bu şeylere dikkat ederseniz gerçekten işinizde başarılı olacaksınız. Bunu da biliyorsunuz. Zaten siz de iyi biliyorsunuz. <laughs> Bunu anlatmam da gerek yok. Ama yine de dediğimi yapın. Süslendirin. Mesela tavuk göğsünü, insan gerçekten tavuk göğsünü yerken de bıkkınlık geliyor. Sürekli tavuk göğsünü al, kes, yap. Sade yiyorsun, ondan sonra tuzsuz, şeysiz. Öyle tabii ki biraz böyle tuhaf oluyor. Ağzına çene çene gitmiyor. Mesela tavuk göğsünü de aynı şekilde ondan bundan koyun ki biraz da süsleyin işinizi. Hem işinizden keyif alacaksınız hem işinizde başarılı olacaksınız. Bu da sizin için daha güzel olacaktır arkadaşlar. O yüzden yumurtayı hiç eksik etmeyin. Yani biliyorum ki yumurta Türkiye'de bayağı bir pahalı. Herhalde bir ne diyorlar ona, kolyesi Allah kaç 50 lira mı 30 lira mı, gerçekten çok pahalı arkadaşlar. Almanya'da mesela bu yumurtanın fiyatı şu an mesela demin aldım. Kaçtı? 1.50 mi öyle bir şeydi. 1 euro 50 cent. Türkiye'de 50 liraya satıyorlar düşün. Hani Allah yardımcımız olsun hepimizin de ama işte Türkiye gerçekten hani kötüleme amaçlı değil. Ben Türkiye'yi her yönden seviyorum ama gerçekten Türkiye çok pahalı. Gerçi burası da yani yaptı ya, pahalaşıyor ama burası da hani ilgilen aldı başını gidiyor. Ama yine de Türkiye çok pahalı arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Gerçekten dediğim gibi yapacak bir şey yok. Yulaf. Yulaf zaten kas yapan kişiler olsun, diyette olan kişiler olsun olmazsa olmazı. Gerçekten bu yani nasıl desem son zamanlarda gerçekten bunun fiyatı pahalaştı. Çünkü herhalde talebi çok olduğu için olabilir. Çünkü son yıllarda gerçekten sporcular, diyette olan kişiler olsun, yani spor genel spor camiası olsun işte çok kullandığı için, tükettiği için o yüzden de ne oluyor? Adamlar da uyanık tabii ki de o pahalaştırıyorlar. Çünkü yine öyle böyle alacaklarını biliyorlar biz sporcuların, biliyor musun? O yüzden de ama yine de dediğim gibi arkadaşlar hani tavsiye ederim, bundan yiyin. Yoğurt koyabilirsiniz içine, süt, tarçınla karıştırabilirsiniz. Suda kaynatabilip de yiyebilirsiniz. Yani hani hafiften böyle yumuşamasını bekleyeceksiniz. Ya da bu deminden gösterdiğim yoğurdundan beraber yiyeceksiniz. Gerçekten ye ama böyle yoğurt alırken de yağsına da tuzuna muzuna da iyi dikkat edin. Yani yağsız olması lazım. Yağsı düşük olması lazım. Tuzu düşük olması lazım. Hani şeker olsun. Buna dikkat etmeniz lazım. Proteini yüksek olsun. Bundan beraber yediğiniz zaman ikisini bombastik bir şey oluyor. Hem tatlı niyetini yediğin zaman zaten değil mi? Tatlı krizinden yani kurtulmuş oluyorsun. İlk öncelikle arkadaşlar elmayı bu kasenin içine dilimliyoruz. Sonra da arkadaşlar bu yoğurdumuzu hepsini de içine döküyoruz. Yulafımızı alıyoruz. İçine döküyoruz. 100 gram olacak şekilde.
Arkadaşlar ondan sonra tarçın. Tarçın da çok iyi. Yağ yakımında gerçekten çok faydalı. Sağlığa da çok faydası var. Ben bunu içine koyuyorum. Hem kan şekerimi dengeliyor diyetteyken. İçine böyle döküyoruz. Ben tarçını sevdiğim için biraz fazla koyuyorum ama siz az, yani sevmiyorsanız az da koyabilirsiniz. Ya da hiç de koymayabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ondan sonra arkadaşlar ben içine su koyuyorum. Biraz sulansın diye. Yoksa katı olur. O bu sefer de yerken problem çekersiniz. Hem su kattığınız zaman yulaflarınız da biraz yumuşayacak. Hem yerken daha zevk alacaksınız. Sanki puding yiyormuşsunuz gibi. Şimdi arkadaşlar tadıma geleceğim. Çok merak ettiğim yere geldik. Tadıma. Bakalım tadalım arkadaşlar nasıl olmuş. Konuşamadım lan. <laughs> Arkadaşlar tadı harbiden 10 numara olmuş. Gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Yani daha ne olsun arkadaşlar. Arkadaşlar içindeki malzemeleri hesapladım. Hepsini. Sadece bunun içindeki olanları. Hepsi 4 euro yapıyor arkadaşlar. 4 euro ne ki? Ama tabii Türkiye'deki fiyatları bilemem. Türkiye'de daha pahalıdır arkadaşlar. Allah yardımcınız olsun. Gerçekten hani bir zamanda yaşıyoruz ki hani gerçekten hayat zorlaştı her konuda. Ama tadı çok güzel olmuş. Yani içinde tarçını var, elması var, yoğurdu var. Bir de düşün yağsı, o yağ oranı düşük, şeker oranı düşük. Efendimiz tuz oranı, yani tuz da bile yok. Proteini yüksek. Bizim için zaten sporda proteinin yüksek olması hem bizi tok tutacak. Hani bu tok tutması lazım. Zaten önemli olan da bu zaten. Yani diyetimizi kolaylaştırması için. Yani arkadaşlar yani tavsiye ediyorum arkadaşlar. Alın yiyin vallahi. Düşün yani ben bunu şimdi hesap yapacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi hesap yapıyorum. Bir ay her gün yeseniz ne kadar tutar? Arkadaşlar sadece 120 euro yapıyor arkadaşlar. 120 euro. 120 euro ayda bir şey değil ki arkadaşlar bence. Bir sporcu olarak, yani sporcu için bence bir şey değil. Yani bir ay boyunca bundan, yani bunu her gün yiyip bence gayet bilmiyorum yani yani fiyat olarak iyi bence 120 euro. Hani şey alacağınızda protein tozları, gerçi onu da kullanıyorum da hani durumunuz yoksa protein tozuna Onun yerine mesela bunu alabilirsiniz. Hem daha mantıklı hem hani bir şeyler yemek istiyorsunuz, tatlı canınız çekiyorsa bunu yapıp alıp yiyip hani alıp yapıp yiyebilirsiniz yani, tavsiye ederim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten arkadaşlar tadı da çok güzel olmuş var ya, insan yedikçe yiyesi geliyor. Ya bir daha yiyor. 10 numara be. Vallahi 10 numara. <laughs> Gerçekten tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun. Destek çıkın. Yani kanalımızı izleyin inşallah. Daha çok desteklerinizi bekliyorum. Abone olun arkadaşlar. Diyecek bir şey <laughs> bulamıyorum. Ben bunu yiyeceğim şimdi. Allah'ın izniyle. Allah'a emanet olun. Sizi seviyorum. Allah güç kuvvet versin. Her işinize başarılı olun. Her konuda. Sakın ha pes etmeyin. Disiplin olun. Siz başaran siz olacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? Sizi seviyorum. Bay bay. Ne oldu ya?